<laughs> Abiler, burada ben şeker satıyorum. Lütfen şeker alın. <laughs> Kimsem yok benim. Sokaklarda yaşıyorum.
Kim bu ya zengin? Soralım bakalım, yardım edelim. Evladım sen kimsin acaba?
<laughs> Polis amca, benim annemle babam trafik kazasında öldü. Ben de sokakta kalıyorum. Lütfen bana yardım edin.
Ya boş ver Kerem komser, ne yardım edeceğiz ya? Tanımıyoruz etmiyoruz. Bırak burada ölsün. Ya zengin ne diyorsun sen ya? Öyle söylenir mi? Çok ayıp. Hadi gel, yardım etmemiz lazım bu çocuğa. Ya Kerem komser, tanımadığımız çocuğa niye yardım edelim ya? Bırak kalsın sokakta ya. Ulan zengin ne kalpsiz adamsın be. Gel fakirle konuşalım. Bu çocuğa bir çare bulalım gel. Ya Kerem komser bence bırakalım burada ama hadi gel konuşalım bari, çok istiyorsun. Heh, belediye binasının önüne de geldik. Hadi girip konuşalım fakirle. Ya Kerem komser ne konuşacağız fakirle ya? Dilenci bir çocuk var. Hadi yardım mı edelim diyelim. Ya fakir bu şehrin başkanı değil mi? Bu çocuğa yardım etmemiz lazım. Hadi gel konuşalım fakirle, yardım edelim bu çocuğa ya. Ya Kerem komser yardım edeceğiz de ne olacak ya? Ya dolandırıcıysa ya bizi kandırıyorsa bu çocuk. Ya zengin saçmalama ya. Baksana çocuk hüngür hüngür ağlıyordu. Bence gerçekten ihtiyacı var. Gel fakirle konuşalım. Tamam abi tamam. O zaman müsaitse fakirle gel bir konuşalım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Altınlarım döküldü toplayamadım. Of of ne sıkıcı bir gün ya. Yapacak hiçbir şey de yok. Fakir biz geldik. Müsait misin acaba? İçeri giriyoruz. Ya müsaitim müsaitim de direkt girdiniz zaten. Sormanıza gerek yokmuş. <laughs> Ya evet fakir abi ya birazcık öyle oldu. <laughs> Ne oldu bakalım anlatın ya. Ne oldu aceleyle geldiniz? Ya fakir pek de önemli bir şey değil ama Kerem komser illa gelelim dedi. Allah Allah ya iyice merak ettim şimdi. Kerem komser ne oldu ya? Ya nasıl önemli değil ya? Şehirde bir tane çocuk var. Ya annesinin babasının öldüğünü söylüyor ve yardım etmemiz lazım fakir. Allah Allah ya ne yapıyor şimdi çocuk? Ya ne yapsın yazık gariban, almış eline şekerleri dileniyor ya. Yardımcı olmamız lazım ona. Aa öyle mi? Haklısın o zaman Kerem komser. O zaman annesi babası gerçekten öldü mü bir araştıralım. Ondan sonra çocuğa yardım edelim. Ya fakir çok da gerek yok ya. O kendi yolunu bulur. Ne güzel çalışıyor. Ya zengin öyle olur mu ya? Çocuğun ya başına bir şey gelirse bizim şehrimizde? Bizim şehrimizde kimsenin başına bir şey gelmez. Vallahi fakir gel istersen konuşalım. Bir bak çocuğa anlarsın sen. O zaman hadi gidip bakalım ya. Ben de merak ettim çocuğu.
<laughs> Abilerim ablalarım lütfen Allah rızası için yardım edin bana.
Heh fakir işte dediğimiz çocuk burada. Oğlum sen kimsin ya? Ben bu şehrin başkanıyım. Ne oldu? Anlat bakalım bana.
<laughs> Fakir abi, annemle babam öldükten sonra ben sokaklara düştüm. Şeker satıyorum. Ev sahibi de beni evden attı.
Annen baban nasıl öldü ya? Anlat bakalım.
Fakir abi, annemle babam trafik kazasından sonra ikisi de öldü.
Sen hiç merak etme. Biz sana göre bir ev buluruz ve seni yerleştiririz. Senin bu yaşta okuman lazım, çalışman değil.
Fakir abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tamam oğlum, ne demek ya, görevimiz. Sen şimdi burada bekle, biz zenginle Kerem komiserle gidelim, sana göre bir şey ayarlayalım gelelim, tamam mı?
Tamam Fakir abi, çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Kerem komiser, fakir hadi gidelim o zaman. Ya fakir nereye gidiyoruz ya? Evet, şehirdeki herkesi toplayacağız ve bu konu hakkında konuşacağız ve çözüm bulacağız. Merak etmeyin, gelin benimle. Ula fakir, bizi niye topladın buraya ya? Ne oldu? Aynen ya fakir abi, bizi niye topladın ya? Daha ben haber sunacaktım ya. Arkadaşlar işiniz vardı biliyorum ama çok önemli bir mevzu var. Onu hep beraber konuşmamız lazım. Ya fakir abi ne oldu ya? Anlat bakalım. Ya şehrimizde bir tane çocuk var. Annesi babası vefat etmiş. Ona kalacak bir yer ayarlamamız lazım. Kimin evi müsait? Kim evine alabilir çocuğu geçici bir süreliğine? Allah Allah ya, o kimmiş? Vallahi fakir biliyorsun ya, bizim evde 10 kişi yaşıyor zaten. Çok kalabalığız. Ya fakir yardım etmeyi çok isterdim ama bizim evde müsait değil ya. Ya fakir abi benim evim yok ya. Ben stüdyoda yatıyorum biliyorsun. Ya o zaman bu çocuğa bir kalacak bir yer bulmamız lazım arkadaşlar. Biraz yardımcı olun. Vallahi haklısın fakir abi de hiç kimsenin evi müsait değil. Sizde mi kalsa ya? Aa çok doğru söylüyor fakir. Sizin ev müsait mi? Aynen ya fakir, sizde kalsın o zaman. Sen bu çocuğu bu kadar düşünüyorsan sizde kalsın. Ya arkadaşlar kalsın kalmasına da ben bu çocuğu evlatlık edineyim o zaman. Kimsesiz kalmasın. Benim oğlum olsun. Heh vallahi çok iyi fikirdir fakir abi ya. Sen bu çocuğu evlatlık edinesen. Aynen fakir ya, aynen. Annesiz babasız kalmış çocuk, destek olursunuz. O zaman ben bu çocuğu alayım eve götüreyim. Miray'la da konuşayım o zaman. Miray aşkım ben geldim ya. Seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Hoş geldin fakir. Ne oldu ya, ne oldu?
Ya şehirde annesi babası trafik kazasında ölen bir çocuk var. Şehirde sokakta kalıyor. Ona yardımcı olmamız lazım Miray ya. Ne düşünüyorsun bu konunun hakkında?
Ay yazık. Ne yapacaksın fakir? Ne oldu?
Ya Miray bence bu çocuğu bizim eve alalım ya. Arda'yla beraber büyürler. Ne dersin?
Ya fakir, çok iyi diyorsun ama tanımadığımız çocuğu niye eve alıyoruz?
Ya Miray yazık çocuğa ya. Sokaklarda yatıyor. Yardımcı olmamız lazım.
Ay yazık. O zaman bir gelsin bir görelim o zaman çocuğu. Çağır çocuğu gel.
<laughs> Fakir abi gitti, bir daha gelmedi. Ben yine sokakta kaldım.
Ya yavrum evladım geldim geldim merak etme ya.
<laughs>
Hadi toplan gidiyoruz.
Fakir abi sen mi geldin? Nereye gidiyoruz ya?
Kalk hadi kalk gidiyoruz. Sen artık benim oğlum olacaksın, gel.
Ne Fakir abi, senin oğlun mu olacağım? Çok teşekkür ederim.
Aynen aynen gel, seni de okula da yazdıracağız. Hem okuyacaksın hem bizde kalacaksın, merak etme. Artık senin annenle baban biziz.
Oley, Fakir abi çok teşekkür ederim.
Gel hadi gel eve gidelim, üstünü başını değiştir, bir banyo yap.
Tamam fakir abi, çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
İşte Miray, sana bahsettiğim çocuk bu.
Ay fakir, bu ne ya? Bu çok pis kokuyor.
Merhaba Miray anne, sana anne diyebilir miyim?
Ay fakir, bir de bana anne diyebilir miyim diyor. Ay, pis kokuyor bir de.
Ya Miray hatırlasana ya, biz de eskiden çok fakirdik. Niye böyle davranıyorsun çocuğa?
Ay fakir, çabuk banyoya gitsin bu çok pis kokuyor, evi de kokutacak.
Amma yaptım Miray ya, merak etme şimdi banyo yapar tertemiz olur. Artık o da bizde yaşayacak.
Evet Miray anne, ben gideyim bir banyo yapayım o zaman.
Gel oğlum gel, ben sana yardımcı olurum gel.
Anneciğim anneciğim ben geldim, ben geldim okuldan.
Ay hoş geldin oğlum. Babanın sana bir sürprizi var.
Allah Allah ya, ne sürpriziymiş o, çok merak ettim ya.
Arda bundan sonra bir kardeşin oldu. Adı kimsesiz çocuk. Bundan sonra onunla okula gideceksiniz, parkta oyun oynayacaksınız, hep beraber olacaksınız, tamam mı?
Ya baba ya, ben tanımadığım çocukla arkadaş falan olmam, bu kim ya? Merhaba Ayda, merhaba kardeşim benim, çok seviyorum seni. Ya baba bu ne ya, ben bunu arkadaşlarımla falan tanıştırmam ya, bu ne ya, tipe bak.
Aa oğlum çok ayıp ama artık o senin kardeşin. Hep beraber oynayacaksınız, tamam mı?
Aynen Arda. Annen doğru söylüyor. Artık hep beraber okula gideceksiniz, beraber oynayacaksınız. Hadi elinizi yüzünüzü yıkayın da yemeğe oturalım.
Ya tamam baba ya, tamam. Hadi kardeşim gel, elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Heh, aferin benim Arda oğluma. Aferin sana. Hadi gidin kardeşinle elinizi yüzünüzü yıkayın. Yemek hazır.